Evet arkadaşlar, bugünkü dersimizde kaldırma kuvveti ile ilgili soru çözeceğiz. Daha önceki kaldırma kuvvetine ait iki videomda e, birincisinde kaldırma kuvvetinin genel özelliklerini vermiştim. İşte e, cismin öz kütlesi sıvının öz kütlesinden küçükse, sıvıya eşitse, sıvıdan büyükse ne olur bunları incelemiştik. Taşırma kaplarını incelemiştik. E, ikinci videomuzda ek özellikleri vermiştim. İlk üç özellikten türeyen ama sorularda sık sık karşımıza gelen e, özelliklerden bahsetmiştik. Bugün de biraz soru çözeceğiz arkadaşlar. İlk sorumuz diyor ki eşit hacim bölmeli bir cisim ağırlığı şekildeki gibi üç farklı durumda ölçülüyor. Dinamometrede gözlenen değerler için D üç kaç Newton'dur diyor. Şimdi ilk şekle baktığımız zaman dinamometrenin gösterdiği değer yüz Newton. Bu cismin havadaki ağırlığıdır. Daha sonra ikinci şekilde bir bölmesi sıvı içerisinde kalacak şekilde tartıldığında dinamometrenin gösterdiği değer seksen Newton'a düşmüş. Demek ki su tarafından, sıvı tarafından bu cisme yirmi Newton'luk bir kaldırma kuvveti etki etmiş arkadaşlar. Üçüncü şekle baktığımız zaman bu cismin kendi ağırlığı, havadaki ağırlığı gene yüz Newton. Ama bu cisme bir kaldırma kuvveti etki ediyor. Bakın birinci şekilde bir bölmeye yirmi Newton'luk kaldırma kuvveti etki ediyorsa üç bölmeye altmış Newton'luk bir kaldırma kuvveti etki edecektir. Dolayısıyla ağırlık yüzden altmış çıktığı zaman ne olacaktır? kırk Newton'a düşecektir. Cevabımız Ceyhan olacak diyoruz. Aynı zamanda burada dinamometrenin gösterdiği değerler cismin sıvı içerisindeki ağırlığıdır. Bir önceki videomuzda bahsetmiştik. Üstten asıldığında, sıvıya sarkıtıldığında bir iple kaldırma kuvveti kadar hafifleme meydana geliyordu. Evet, bir diğer soru. İçinde türdeş sıvı bulunan kapta K L cisimleri şekil birdeki gibi dengededir. Bu durumda cisimleri birbirine bağlayan ip gerilmesi T, kabın tabanındaki sıvı basıncı P'dir. K cisminin üzerine M cismi konulduğunda denge durumu şekil ikideki gibi olduğuna göre T ve P için aşağıdakilerden hangisi doğrudur diyor. Öncelikle arkadaşlar sıvı basıncına bakalım, kap tabanındaki sıvı basıncına. Bakın biz burada K cisminin üzerine bir cisim daha koyduğumuz zaman denge şekil ikideki gibi sağlanıyor. E, bu M cisminin ağırlığından dolayı batan hacim artacağı için sıvı yüksekliği artacaktır. Şuradaki H dediğimiz yükseklik artarsa kap tabanındaki sıvı basıncı da artar. Çünkü hatırlarsanız sıvı basıncı H D G'den bulunuyordu. H arttı, sıvı basıncı arttı. İp gerilmesine gelince alttaki cismi düşünelim arkadaşlar. Bakın alttaki cismi etki eden kuvvetler, şurada bir kaldırma kuvveti var.
iki. Bu cismin ağırlığı var. L cismin ağırlığı G kadar olsun. üç. İpteki gerilme kuvveti var. İkinci şekle baktığımız zaman gene kaldırma kuvveti var ve sıvı değişmedi. Cismin batan hacmi değişmedi. O zaman kaldırma kuvveti değişmedi. E, cismin ağırlığı da değişmedi. O zaman ipteki gerilme kuvvetinin de değişmemiş olması gerekir. Dolayısıyla T değişmez, P artar. Cevabımız Ceyhan olur diyoruz. Evet, diğer bir sorumuz. Birbirine karışmayan D bir D iki yoğunluklu sıvılar içinde ağırlıkları eşit X, Y ve Z cisimleri şekildeki gibi dengededir. Ee, buna yargılarından hangileri doğrudur demiş arkadaşlar. Şimdi cisimlerin ağırlıklarının eşit olduğunu söylemiş. Cisimlerin yoğunlukları arasında bakın en aşağıda duran Z cismi olduğuna göre Z'nin yoğunluğu en fazla olması gerekir. Hatta burada şöyle bir şey söyleyebiliriz. Bakın Z cisminin yarıdan fazlası D ikiye batmış. O zaman Z'nin yoğunluğu D ikiye daha yakın olması gerekir. Ee, bir önceki dersimizde bunu bir özellik olarak vermiştik. Y cisminin ise yarısından fazlası D bir öz kütleli sıvıya batmış. Buradaki noktalar cisimlerin orta noktalarını gösterir sorularda arkadaşlar. Dolayısıyla yarısından fazlası D bire battığı için Y'nin öz kütlesi de D bire daha yakındır. O zaman Z'nin öz kütlesi Y'nin öz kütlesinden büyük olması gerekir. E, X ise D bir öz kütleli sıvıda yüzdüğüne göre bunun öz kütlesi D birden de daha küçük olması gerekiyor. O zaman burada D Z büyüktür, D Y büyüktür, D X diye sıralarım. Dolayısıyla birinci öncülümüz yanlış olmuş olur. Hacimleri arasında, şimdi bakın cisimlerin ağırlıkları eşit demiş. Ağırlıkları eşitse hacim kütle bölü öz kütleden yapabilirim. Ağırlıkları eşit olduğu için bunların kütleleri de eşit. O zaman öz kütlesi büyük olanın hacmi küçük olacak. Dolayısıyla bu sıralamanın öz kütlelerin sıralamasının tam tersi olacak. D Z en büyük olduğuna göre V Z en küçük, D X en küçük olduğuna göre V X de en büyük olması gerekir. Dolayısıyla ikinci ifademiz doğrudur. Cisimlere etki eden kaldırma kuvvetleri arasındaki ilişki F X eşittir F Y eşittir F Z midir? Şimdi bakın burada cisimlerden bir tanesi yüzüyor. Yüzen cisimlere etki eden kaldırma kuvveti cismin ağırlığına eşit oluyordu. O zaman buna F X dersek F X bu cismin ağırlığı kadar. Bunlar askıda kalmışlar iki sıvı arasında. Askıda kalan cisimlere etki eden kaldırma kuvveti de cisimlerin ağırlıkları kadar. Yani cisimlerin ağırlıkları eşitse o zaman kaldırma kuvvetleri de eşit olacaktır. Dolayısıyla üçüncü ifademiz de doğrudur. Yani cevabımız Denizli olur. Evet, bir başka soru. Ağırlıkları eşit olan X, Y, Z cisimleri içi dolu sıvı, içi sıvı dolu kaba ayrı ayrı atılmaktadır. X, Y, Z cisimlerinin yoğunlukları D X D sıvıya eşit, D Y D sıvıdan büyük, D Z de D sıvıdan daha küçük olduğuna göre cisimlerin kapta oluşturdukları ağırlaşma miktarlarını Sıralayın demiş. Şimdi eğer burada kaptan sıvı taşsaydı o zaman şöyle düşünebilirim. Yani kabımız taşırma kabı olsaydı daha doğrusu yüzen ve askıda kalan cisimler ağırlaştırmaz. Sadece dibe batan cisim ağırlaştırır. Dibe de kim batacak? Öz kütlesi sıvıdan daha büyük olan Y batacaktı. Bir tek Y ağırlaştıracak. Diğer ikisi ağırlaştırma meydana getirmeyecekti. Ama burada taşırma kabı değil arkadaşlar. Taşırma kabı olmadığı için cisim yüzse de askıda da kalsa dibe de batsa cismin ağırlığı kadar ağırlaşma meydana gelir. Çünkü biz ağırlaşmayı giren eksi çıkan şeklinde yazıyoruz. Kaba giren cismin ağırlığı ki ağırlıkları eşitmiş. Kaptan taşan bir sıvı olmadığı için ağırlaşmalar cisimlerin ağırlıkları kadar olacak. O zaman üçü de aynı miktar ağırlaşma oluşturacaklar. Cevabımız Denizli olacak. Evet, bir başka soru arkadaşlar. Havanın kaldırma kuvveti ile ilgili. Şekil birde hava ortamında hacimleri V ve üç V olan X, Y cisimleri eşit kollu terazide dengededir. Aynı terazi şekil ikideki gibi havası boşaltılmış fanus içerisine alınıyor. Hangileri doğrudur demiş. Şimdi birinci şekildeki terazinin dengede olduğuna göre bu cisimlerin hava ortamındaki ağırlıkları eşittir. Yani bu cisimlere kaldırma kuvveti uygulanıyorken ki ağırlıklar birbirine eşittir. Yani kaldırma kuvveti olmadığında bu ne demektir arkadaşlar? Bakın Y'nin hacmi daha büyük olduğu için Y'ye etki eden kaldırma kuvveti X'e etki eden kaldırma kuvvetinden daha fazla. Onun üç katıdır, katı kadardır. Bakın buna F K kadar kaldırma kuvveti etki ediyorsa buna üç F K kadar yukarı doğru bir kuvvet uyguladığımda dengelenmiş. Demek ki hava ortamı olmasaydı, yani kaldırma kuvveti olmasaydı Y cismi daha ağır olacaktı arkadaşlar. O zaman ben ikinci şekle geçtiğim zaman hava ortamını kaldırdığım zaman oradan kaldırma kuvvetleri olmayacak. Kaldırma kuvveti olmadığında Y tarafı daha ağır basacak demiştik. Dolayısıyla birinci ifademiz yanlış olacak. Y cismin bulunduğu taraf aşağı inecek, doğru olacak. Cisimlerin kütleleri daima sabittir demiş. Cismin kütlesi kaldırma kuvvetine bağlı değildir arkadaşlar. Kütle değişmeyen madde miktarı şeklinde tanımlanıyor zaten. Dolayısıyla kütleleri sabittir. Cevabımız Edirne olur. Evet. Düşey kesitli şekilde verilen kapta K sıvısı, Y gazı ve çocuk balonu içindeki X gazı dengededir. Buna göre M musluğundan kaba bir miktar daha aynı sıcaklıkta Y gazı ilave edilirse, bakın buradan içeriye gaz gönderdiğimiz zaman Y gazının basıncı ne yapacak? Artacak. Bu basınç artışı sıvı tarafından içerideki tüm noktalara aynen iletilecek. Bunu bize Pascal söylüyordu. Pascal prensibi diyor ki sıvılara dışarıdan yapılan basınç içlerindeki her noktaya aynen iletilir diyor. Dolayısıyla Y gazının basıncı arttığı zaman balona yapılan basınç artacak. Dolayısıyla balon sıkışacak ve hacmi küçülecektir. Balonun hacmi küçüldüğü için sıvı seviyesinde bir azalma meydana gelecek. H azalacak. Birinci öncülümüz doğru.
İpteki gerilme kuvveti azalır. Bakın balonun hacmi azaldığı için balona etki eden kaldırma kuvveti azalacaktır. Balonu yukarıya doğru çeken kuvvet azaldığı zaman ipteki gerilme kuvveti de azalır. Bir önceki videomuzdan hatırlayın. Alttan bağlandığı zaman ip gerilmesi F K eksi G şeklinde yazılıyordu. F K azaldığı için balonun ağırlığı değişmeden ip gerilmesi azaldı. Doğru. Y gazının basıncı artar demiş. Ee, şuradaki Y gazının basıncı arttığı için zaten bunlar gerçekleşmişti. Dolayısıyla üçüncü öncülümüz de doğrudur. Cevap Edirne'dir diyoruz. Evet, bir başka soru gene balon sorusu. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta X gazı ile e, dolu çocuk balonu bir ip ile kap tabanına bağlanarak dengelenmiştir. Musluk açılıp sıvı akışı sağlanırsa hangileri doğru olur demiş. Bakın musluğu açtığımız zaman arkadaşlar sıvı seviyesi azalacağı için bu sefer de balona yapılan basınç azalacak. Balona yapılan basınç azaldığı için de balonun hacmi artacaktır arkadaşlar. Balonun hacmi şöyle büyüyecek. Ee, balonun hacmi büyüdüğü için balona etki eden kaldırma kuvveti artacaktır. Balonu yukarı doğru daha çok çektiğimiz zaman o zaman ip gerilmesi artacak. Çünkü bir önceki soruda da söylemiştik. T eşittir F K eksi G'dir. Balonun hacmi arttı. Balona etki eden kaldırma kuvveti arttı. Balonun ağırlığı değişmiyor. O zaman ip gerilmesi artar. X gazının basıncı azalır. Evet, e, yukarıdan sıvının bir miktarı boşalınca şuradaki sıvı boşaldığında balona yapılan basınç azalacağı için X gazının basıncı azalacak. Doğru. Ee, çocuk balonunun hacmi azalır. Hayır, balona yapılan basınç azaldığı için hacmi artar. O zaman cevabımız Bursa olur. Evet, bir başka soru. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta içi dolu X katı cismi ile e, çocuk balonu iplerle asılarak dengelenmiştir. Kaba M musluğundan kaptaki sıvı ile karışmayan aynı sıcaklıkta daha küçük öz kütleli sıvı ilave edilirse T bir T iki ne olur diyor. Bakın karışmayan ama daha küçük öz kütleli sıvı ilave ediyoruz. T bir gerilmesi. Şimdi daha küçük öz kütleli sıvı ve karışmayan bir sıvı ilave ettiğimiz zaman o şöyle üst tarafta duracak. Balona yapılan basınç arttığı için balonun hacminde bir küçülme meydana gelecek arkadaşlar. Ee, T bir gerilmesi azalır mı? Şimdi balonun hacmi küçüldüğü için ilk sıvı seviyesi bir miktar azalacak. Ama üstüne başka bir sıvı koyduğumuz için X cismini etki eden toplam kaldırma kuvvetinin ne olacağı hakkında bir yorum yapamayız arkadaşlar. Dolayısıyla bunu bilemiyorum. Kesinlikle doğru dediği için bir olmaz. T bir artar, T biri bilemeyiz demiştik. T iki azalır demiş. Bakın T ikinin hacmi, balonun hacmi azaldığı için T, e, balonu etki eden kaldırma kuvveti azaldı. Kaldırma kuvveti azalınca ip gerilmesi de azalır. O zaman yalnız üç kesin doğrudur deriz. Evet, son iki sorumuz.
Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta ısıl dengede durmakta. Isıl denge durumundaki su, buz ve kap tabanına iple bağlanmış X gazı ile dolu olan esnek balon dengede olup ipteki gerilme kuvvetinin büyüklüğü sıfırdan farklıdır. Sisteme sadece buzu eritecek kadar ısı verilirse, gene bir önceki videomuzdan hatırlayın arkadaşlar, buz su içerisinde kendi kendine yüzerken eridiğinde sıvı seviyesi değişmiyordu arkadaşlar. Dolayısıyla buz erirken sıvı seviyesinde bir değişme olmayacağı için balona yapılan basınçta bir değişme olmayacak. Dolayısıyla balonun hacmi değişmeyecek. Dolayısıyla balona etki eden kaldırma kuvveti değişmeyecek arkadaşlar. F K değişmez. Çünkü sıvı seviyesi değişmedi. Dolayısıyla balona yapılan sıvı basıncı değişmedi. O yüzden balonun hacmi değişmedi. Dolayısıyla kaldırma kuvveti değişmedi. X gazının basıncı değişmez. Evet. Balona yapılan basınç değişmediğine göre X gazının basıncı da değişmedi. İpteki gerilme kuvveti arttı mı? Kaldırma kuvveti değişmediğine göre ipteki gerilme kuvveti de değişmedi. Çünkü biraz önce de söylemiştik. Alttan bağlandığı zaman T eşittir F K eksi G idi. Balonun ağırlığı değişmedi. Balona etki eden kaldırma kuvveti değişmedi. O zaman ip gerilmesi de değişmeyecektir. Yanlış. H yüksekliği azalır mı? Hayır. Buz erirken kendi kendine yüzen bir buz suda erirken sıvı seviyesi değişmez demiştik. Dolayısıyla bu da doğrudur. Tabi bakın burada su demiş. Burada X sıvısı demiş. İsterseniz bunu şöyle su diye düzeltelim. Evet. Son sorumuz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan kapta X gazı ve Y, X gazı, Y gazı ve e, sıvı dengededir. K pistonu F kuvvetiyle bir miktar aşağı itilirse hangileri doğru olur diyor. Kap tabanındaki sıvı basıncı azalır. Bakın pistonu buradan aşağı ittiğim zaman sıvı bu tarafta yükselmek zorunda. Dolayısıyla diğer piston bir miktar yukarıya çıkacak arkadaşlar. Şöyle geldi diğer pistonum. Kap tabanındaki sıvı basıncı azaldı mı? Burada sıvı yüksekliği arttığına göre kap tabanındaki sıvı yüksekliği de arttı. Bu yanlış. Y gazının basıncı artar demiş. Ee, bakın bu piston sağ taraftaki piston yukarıya çıktığı zaman X gazını sıkıştıracak. X gazının basıncı artıyorsa o zaman balonun içerisindeki gaz basıncı da artacaktır. Doğru. X ve Y gazlarının basınçları eşit büyüklükte olur demiş. Eğer arkadaşlar burada balonun esnekliğinden dolayı içindeki gaza yaptığı baskıyı ihmal edersek o zaman bu ifade doğrudur. Ama gerçekte böyle olmaz. Sorularda biz çoğu zaman bunu ihmal ederiz ama burada bu söylenmemiş. Aslında söylense daha doğru olurdu. Eğer balonun esnekliğinden dolayı balonun sıkıştırdığı düşünülürse balonun içindeki gazın basıncı X gazının basıncından büyüktür. Ama balonun esnekliğinden dolayı yaptığı basıncı ihmal edersek o zaman bu basınçlar X ve Y gazların basınçları birbirine eşit olur. Dolayısıyla bu da doğrudur diyebiliriz. Cevabımız Denizli olur. Evet, bugünkü dersimiz de burada sona erdi arkadaşlar. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere.